Evet, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Oo.
Da ben o kadar
Çekebilirsek. Şöyle çekelim, keli kapatalım. Ne çok güzel, ellerine sağlık.
Evet, Selahattin İnal Güzel Sanatlar Lisesi'nin bir öğrencisi tarafından yapılan bu güzel projenin Çankırı halkına tanıtımı için buradayız.
Evet.
Hocam sizden de birkaç kelime alalım. Aslında projenin ulaşmak istediği amaç nedir?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Ben Selahattin İnal Güzel Sanatlar Lisesi Müdürü İbrahim Gökmen. Sergimiz 12. sınıf öğrencimiz, son sınıf öğrencimiz Mehe Zelka tarafından hazırlanmış bir sergi. Eserlerin tamamı kendisine ait. Çok başarılı bir öğrencimiz. Kendisi Iraklı, Türkmen asıllı bir öğrencimiz. Çok başarılı çalışmaları olduğu için onu desteklemek ve taltif etmek için böyle bir sergi düzenledik. Aynı zamanda bu tarihi sokakla birlikte, bir baharın gelişiyle birlikte eşleştirelim istedik. Güzel bir çalışma olduğu inancındayız. Öğrencimize ve emek veren öğretmenlerimize sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. 34 tane eserimiz var. Yağlı boya tekniğiyle hazırlanmış eserler. Çerçevelenip sizlerle birlikte tüm Çankırı halkının beğenisine sunuldu. Sergimiz sadece bugünlük bir sergi. Akşamına toplanacak.
Tamam, teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Aybars Şentürk'le beraber.
Böyle güzel bir etkinliğin burada olması,
böyle güzel bir etkinliğin burada olması sizce nasıl bir duygu?
Şimdi biz Hazime Gazozcusu'nun ilk kuruluşundan itibaren biz bu işe bir hayalle girmiştik zaten. Amacımız sadece burada bir işletme, ticari bir işletme değil, Çankırı'ya bir renk katmak, güzellik katmaktı. Biz bunun bir tanesini yine eski dükkanımızda Hazime Gazozcusu'nun karşısında yapmıştık. Ama bu seneki İbrahim Hoca, Selahattin İnal Güzel Sanatlar Lisesi Okul Müdürü İbrahim Hoca böyle bir organizasyon yapmaktan bahsedince biz seve seve bu işin içerisinde olmak istedik. Ve biz zaten bu uzun yola gelirken, uzun yola bu işletmeyi taşıdığımızda amacımız zaten sadece burası işletmelerden ibaret değil, dışarıdan, özellikle dışarıdan gelenlerin Çankırı'da da güzel işler yapılabildiğini, Çankırı'da da güzel renklerin olduğunu görmesini çok istiyorduk, arzu ediyorduk. Biz bunu Vali Bey'imizin de desteğiyle Turistik Tuz Ekspresi'nin de başlamasıyla uzun yolda bir başlangıç olmuştu bizim için. Bu sanatsal etkinlikte inşallah bundan sonrası için çok büyük bir adım oldu bizim adımıza. Bundan sonra bu etkinlikler tabii daha da çoğalarak, daha da renklenerek devam edecek.
Tarihin ve sanatın buluştuğu
Aynen öyle olması gerekiyor. Zaten bu lokasyonun Çankırı içerisinde için bu amaçla kullanılması gerekiyordu. Burası Çankırı'nın ilk yerleşim yeri olduğu için burası artık terk edilmiş bir bölgeydi aslında. Ama Çankırı Belediyesi'nin restorasyon çalışması, daha sonrasında Tuz Ekspres ve bizim burada İmaret Kahvecisi, Malzeme Gazozcusu, Asım Bey Helvacısı olarak bizim burada bir turizme yönelik işletmeler açmamız. Sonrasında bugün ilk adımını attığımız sanatsal etkinlikler o arzu ettiğimiz tarih ve sanat bütünleşmesini burada sağladı. İnşallah tabii bunlar daha da devam edecek, büyüyerek devam edecek. Biz de bu amaçla özellikle şehrimize katkı için ne gerekiyorsa yapacağız. Ben teşekkür ederim.